Şu an Bolu'da yer alan proje okullarından bir tanesinin önündeyiz. Birazdan Eğitim-Sen Bolu Şube Yürütme Kurulu Başkanı Dilek Çakman ile görüşeceğiz. Dilek Çakman aynı zamanda bir eğitimci olarak düşüncelerini bizimle paylaşacak ve çözüm önerilerini sunacak. Yanımda Eğitim-Sen Bolu Şubesi Yürütme Kurulu Başkanı Dilek Çakman bulunuyor. Bugün ona proje okulları ile ilgili düşüncelerini soracağız. Eğitim-Sen olarak proje okulları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bildiğiniz gibi iki bin on dört yılında mevzuata girmiş ve iki bin on altı yılında Nabi Avcı'nın Milli Eğitim Bakanlığı döneminde uygulamaya başlatılmış özel eğitim ve proje uygulayan eğitim kurumlarından bahsediyoruz proje okulları için. Biz o günden bugüne söylediğimiz şey şuydu: proje okulu adı altında liselerin birbirinden ayrıştırılması, proje okullarının tırnak içinde nitelikli, diğer okulların niteliksizmiş gibi toplumda bir algı yaratılmasına zaten karşı çıktık. Biz inanıyoruz ki eğitim emekçileri ülkenin her tarafında öğrencilerin üstün yararını düşünerek öğrencilerin en nitelikli eğitime ulaşabilmesi açısından her ne kadar kaynak aktarılmamış bile olsa eğitim emekçileri, öğretmen, öğrencileri geliştirebilmek adına oldukça fazla emek harcıyorlar. Proje okuluna karşı olmamızın bir nedeni buydu. Diğer nedeni ise proje okulları ile ilgili çıkartılan yönetmeliklerde hem idareye geniş yetkiler verilmesi hem de atamaların somut, objektif ve ölçülebilir nitelikte olmamasından dolayı buralara yapılacak olan öğretmen atamalarının ve yönetici görevlendirmelerinin hakkaniyetten uzak, adaletli olmayacağı noktasında biz eleştirilerimizi o günden beri yaptık, yapmaya devam ediyoruz. sekiz Nisan tarihinde yapılmış olan atamalarda da bunu ülke genelinde net gördük. Ülke genelinde yaklaşık iki bin üç yüz civarında proje okulu var. seksen bin civarında proje okullarında çalışan öğretmen arkadaşımız var. Bunların yaklaşık yirmi bin tanesinin görev yeri değiştirildi. beş bin civarında öğretmen arkadaşımızın da ataması yapılmadı. Gelinen noktada bizim iki bin on altıdan beri proje okullarını eleştirmemizin ne kadar haklı olduğunu gördük. Çünkü beş bin civarında eğitim emekçisinin neden proje okullarına ataması yapılmadığına dair soru sorduğumuzda somut gerekçelerle karşılaşmadığımız gibi öğretmenlerine sahip çıkan öğrencilere gözdağı veren idarecilerle karşılaştık. Yine bakanlık yetkililerinin de bakanımız da dahil olmak üzere ses çıkartan, hakkını arayan, somut gerekçe isteyen eğitim emekçilerine yönelik geçerli bir açıklama yapmadığı gibi suçlayıcı nitelikte açıklamalarıyla da karşılaştık. Ve biz şunu gördük ki o günden bugüne bu hem kadrolaşma niteliğinde kullanılabilecek proje okulları olması bunların, hem de öğretmenlerin atamasında yönetici görevlendirmelerinde hakkaniyetin ortadan kaldırılmasının mümkün olacağını o günden bugüne aslında görerek hareket ettik. Biz iki bin yirmi üç yılında proje okullarıyla ilgili çıkartılmış olan yönetmeliğe karşı da dava açtık. Şu anda davamız sürüyor. Bu davanın içeriği yönetmelikteki proje okullarının belirlenme kriterlerinin net olmaması ve Atamaların hangi kriterlere dair olacağına yönelik somut gerekçelerle açıklanmamasından dolayı biz bu davayı açtık ve günün sonunda hızlı bir şekilde bu davanın da sonuçlanmasını bekliyoruz. Çünkü hepimiz biliyoruz ki yönetmeliğe uygun olarak atamaların yapıldığı iddia ediliyor. Ama günün sonunda beş bin civarında, Bolu'da ise bildiğiniz gibi elliden fazla arkadaşın görev yeri değiştirildi. Bunların neredeyse yarıdan fazlası milli eğitime çekildi. Bunların hangi gerekçelerle yapılmadığını biz somut bir şekilde bize açıklanmasını bekliyoruz. Yani bize net, somut, ölçülebilir kriterlerin sunulmasını, eğitim emekçilerin bu noktada akıllarında kalan soruların bir an önce cevaplandırılmasını bekliyoruz.
Bolu'da kaç tane proje okulu oldu şu an?
Şu anda e, dört tane proje okulumuz var. Bir tanesinin önündeyiz zaten. Burada da dediğim gibi yaklaşık elliden fazla arkadaşımızın görev yeri değiştirildiğini, işte bunlardan bir kısmının da milli eğitime kadrosunun çekildiğini biliyoruz. Daha da vahim olanı arkadaşlarımızın kararnamelerinin geldiği gün norm fazlası atamalarının da bitmek üzere olduğu günlere denk getirildi bu. Biz ısrarla bu tarihin biraz daha ertelenmesi gerektiğini, arkadaşlarımıza tercih noktasında bir düşünce sürecinin verilmesi gerektiğini söylediğimiz halde yani bir nevi yangından mal kaçırır gibi hızlı bir şekilde bu sürecin tamamlanması istendi. Bu aynı zamanda ataması yapılmayan öğretmenlerimizin de neden atamalarının yapılmadığı açıklanmadığı için öğretmenlerimiz de aslında tırnak içinde söylüyoruz, nitelikleri noktasında toplumsal anlamda sorgulanmaya da sevk edildiği, yani hedef haline getirildiği de bir zemin oluşturuluyor. O yüzden arkadaşlarımız zaten birçoğu bireysel davalarını açacaklar. Biz de genel merkez düzeyinde bu yapılmış olan atamalardaki ayrımcılık ve mağduriyete yönelik de genel merkez düzeyinde de dava sürecini başlatacağız Eğitim-Sen olarak.
Aslında öğretmenler kadar öğrenciler ve velilerin de mağdur olduğu bir durum olduğunu düşünüyorum. Size bu konuda nasıl dönüşler, nasıl yanıtlar geliyor?
Şimdi Türkiye genelinde dedik ki iki bin üç yüz civarında proje okulundan bahsediliyor. Bunların geçmiş tarihine baktığımızda genelde e, Türkiye'nin köklü liseleri bunlar. Ve öğrencilerin de akademik çıktılarının yüksek olduğu okullar bu okullarımız. Bu okullarda günün sonunda öğretmenlerinin bir sonraki yıl bildiğiniz gibi yirmi yedi Haziran itibariyle görev süreleri dolacak. yirmi yedi Haziran itibariyle bu arkadaşlarımızın okullarından tabiri caizse sürgün edilir nitelikte başka yerlere görevlendirilmiş olması öğrencileri de velileri de rahatsız eden bir süreci getirdi. Çünkü birçok okulda hala e, hali hazırda devam eden, proje yürüten, ciddi anlamda Türkiye açısından da, Türkiye'nin geneli açısından da, öğrencinin üstün yararı açısından da oldukça kıymetli projeler yürüten eğitim emekçileri var. Ve bunlar okullarını bırakıp bu projeleri tamamen öğrencilerle baş başa bırakıp başka okullara görevlendirmeleri çıktı ya da çıkacak. Ne olacağını da Tam olarak net bilmiyoruz. Dolayısıyla bugün Türkiye'nin her bir tarafında öyle ya da böyle sosyal medyadan ya da okul bahçelerinden ya da sokaklardan ses yükselten öğrenciler ve veliler hem bir taraftan çocukların eğitim hakkı için ses yükseltiyorlar, hem öğretmenlerinin hakları için ses yükseltiyorlar, hem de Türkiye'de son dönemde bütün atamalarda liyakatin tamamen yerle bir edilmesine karşı, gelecekte de bu tarz liyakatsiz atamaların olmasını istemedikleri için hakkaniyetli, adaletli bir atama sisteminin, bir çalışma rejiminin olmasını istedikleri için aslında ses yükseltiyorlar. Bugün aslında çocukların ses yükseltmesi kendi gelecekleri için her şeyden önce. O yüzden biz de diyoruz ki burada eğitim emekçilerine sahip çıkmak, eğitime sahip çıkmaktır, öğrencilerin geleceğine sahip çıkmaktır. Çünkü biz geçmişten beri hep şunu söyledik, öğretmen atamalarında da bugün mülakat sisteminin olması ciddi anlamda emek harcamış arkadaşlarımızın Türkiye genelinde geri plana atılmış olması, atama haklarının elinden olmasına neden olduğu birçok ilimiz var. Bugün Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı önünde dün polis şiddetine uğramış olan atama bekleyen öğretmen arkadaşlarımız var. Bunların kaygıları var. Neden? Diyorlar ki hakkaniyetli, adaletli bir atama sistemi istiyoruz diyorlar. Dolayısıyla proje okullarında ataması yapılmayan arkadaşlarımıza somut gerekçelerin sunulmaması, kriterlerin objektif, ölçülebilir olmamasıyla bugün Ankara'da haklarını arayan, atama mağduriyetine e, sevk edilmiş öğretmen adaylarının yaşadığı sorun da aynı. Öğrencilerin eğitim hakkı için, gelecekleri için, öğretmenleri için mücadele etmesi, ses yükseltmesi de aynı nedenle ve aynı haklılıkla gerçekleşiyor ve burada birçok idareci Türkiye genelinde, hani Bolu'da böyle bir şeyle karşılaşmadık ama e, Türkiye genelinde birçok idareci de öğrencileri tehdit eden nitelikte açıklamalar yaptılar. Ama biz şunu söylüyoruz, e, hem anayasanın otuz dördüncü maddesi hem de Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre bu çocuklarımızın kendilerini ifade edebilmeleri yasaldır. Bu çocukların tehdit edilmesi, baskı altına alınması ya da aşağılanması kabul edilemez yasalarca, tabii ki yasaları önemsiyorsak.
Peki öğrenci ve öğretmenlerin sesi yeterince duyuluyor mu?
Öğrenci ve öğretmenlerin sesi aslında Türkiye genelinde e, büyük ölçüde duyulduğunu düşünüyoruz. Sadece sıkıntımız şu, yetkililerin açıklamak yerine bu sesi bastırmaya yönelik, bu sesi anlamsız hale getirmek amacıyla yaptıkları geçersiz açıklamaların ne kadar kaygı verici olduğunu görüyoruz. Biz çok net söylüyoruz. Bize somut gerekçelerini söyleyin. Neden arkadaşlarımızın ataması yapılmadı? Ya da yerlerine ataması yapılan öğretmen arkadaşların neden ataması yapıldı? Bunun gerekçelerini istiyoruz. Bu çok basit.
Şimdi burada şöyle de bir durum söz konusu. Ataması yapılmayan öğretmen de hedef haline getirilmesi söz konusu, yapılmış olanın da hedef haline getirilmesi söz konusu. Çünkü gelen kişi de hangi kriterle geldiğini bilmiyor, giden kişi de hangi kriterle gittiğini bilmiyor. Ama Türkiye geneline baktığımızda bize gelen sayısal verilerden biz şunu görüyoruz ki özellikle E, akademi, öğrencilerin akademik çıktısının yüksek olduğu bu okulların proje okulu haline getirilmiş olması ve Türkiye genelinde özellikle proje okullarında ataması yapılmayan öğretmenlerin genel hayata bakış açısına ya da sendikal yaklaşımına baktığımızda özellikle muhalif kesimlerin atamasının yapılmamış olması bizde şu noktada bir fotoğraf oluşmasını sağlıyor. O da şu ki E, mevcut iktidarın kendi ideolojik hedefleri ya da toplum tahayyülü üzerinden bu okullarda eğitim verebilmek amacıyla kendi kadrolaşmasını mı yaratmaya çalışıyor? Bu soruda tabii ki oldukça bütün e, toplumsal kesimleri rahatsız eden ve acilen cevaplandırılması gereken bir soru olarak karşımızda duruyor.
Toparlayacak olursak sizin Eğitim-Sen olarak çözüm öneriniz nedir?
Bizim çözüm olarak sunduğumuz şey şu: eğitim kamusal nitelikli olması gerekiyor. E, bilimsel olması gerekiyor, layık olması gerekiyor. Çocuklarımıza bir öğün, ücretsiz yemeğin, e, temiz içme suyunun sağlandığı, servis hakkının sağlandığı, pansiyon hakkının sağlandığı bir ülkede e, nite, tırnak içinde diyoruz yine, nitelikli ya da o, niteliksiz şeklinde e, okulların ayrıştırılması mümkün olmayacaktır zaten. Okulların terk edilmesinin en büyük nedeni e, çocuklarımız açısından yoksulluk olduğunu hepimiz biliyoruz. Yetkililer de bunu biliyor. Ama nedense kaynaklarımız bu çocukların okullara geri dönebilmesi açısından ya da eğitimlerine devam edebilmesi açısından kullanılmadığını da görüyoruz. Dolayısıyla bu kaynakların okullara aktarılması gerekiyor. Ee, okullarını terk etmiş çocukların tekrar okullara alınması gerekiyor. Proje okulu eğer devam edecekse bile, bunu tabii ki çok fazla onaylamadığımız halde devam edecekse bile hangi kriterlere göre proje okullarının belirlendiği netleştirilmeli somut bir şekilde. Buralara yapılacak olan öğretmen atamaları görevlendir, e, yönetici görevlendirmelerinin e, somut ölçülebilir kriterlere göre yapılması gerekiyor. İdarecilere verilen geniş yetkilerinde alınması gerekiyor. Bu arkadaşlarımız e, proje okulları dışındaki okulları da tercih edebilmeli. Her şeyden önce çok hızlı bir şekilde çözüm ise Nisan sekiz itibariyle yapılmış olan atamaların bir an önce iptal edilmesi, arkadaşlarımızın görevlerine devam etmesi ve dediğimiz gibi somut, ölçülebilir, objektif kriterlerle görev yerleri değiştirilecekse herkesi kapsayacak nitelikte bağımsız kurullarla bunun gerçekleştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz. Sizden de konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz? Önce kendinizi tanıtarak başlayabilirsiniz.
Ben Mali Sekreter Dursun Yenin. Yani Dilek Hocam'ın da anlattığı gibi biz proje okullarına külli karşıyız. Ha, karşı eğer bu proje okullarını uygulayacaklarsa belli kriterler üzerine uygulamaları lazım. Bizim Milli Eğitim e, Müdürlüğü ile görüştüğümüz zaman öğretmen atamalarının e, belli kriterler üzerinden yapıldığını söylemişti. Bizim sorduğumuzda bu, bu kriterler nedir diye sorulduğunda işte müdüre sorulacağı, sorulduğunu, öğrencilere sorulduğunu, işte ne bileyim disiplin cezalarının alıp alınmadığını, mükafatının alın, alınmadığını ama biz bunlara arkadaşlara dönüt olarak baktığımız zaman da biz bunların hiçbir kriter olarak uygulanmadığını gördük. Yani bu bir e, kadrolaşmadır, bu bir işte e, öğretmen öğretmen kıyımıdır. Başka hani e, bunun bir izah tarzı yok maalesef.
Teşekkür ederiz. Sizden de düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, İlknur Arslan, Eğitim Sen Şube Sekreteriyim. Dilek Hocam aslında her şeyi net bir şekilde ifade etti. Ee, dediğimiz gibi proje okulların olması bile başlı başına bir hatayken e, atamalar hiçbir kriter belirlenmeden yapılıyor. Bütün problem buradan kaynaklı. Giden neden gittiğini bilmiyor, gelen hoca neden geldiğini bilmiyor. Öğretmenlere karşı olumsuz bir tablo çiziliyor. Bu yüzden zaten proje okulları olmamalı. Eğer olacaksa da, bu dayatılıyorsa da atamalar neye göre yapılacak baştan belirlenmeli. Herkes neye göre yer değiştirdiğini bilme hakkına sahip.